Merhaba arkadaşlar. Şu ana kadar gördüğümüz e, konularla e, ve O S modülüyle e, küçük bir uygulama yapacağız. Yapacağımız uygulama e, Python'da mini bir Linux e, benzeri bir uygulama e, yapacağız. Böylelikle e, bir önceki e, derste gördüğümüz e, O S modülünü ve dosya dizin e, işlemlerini de pekiştirmiş olacağız. Yapacağımız projeye Python Mini Linux e, adını verebiliriz. E, dolayısıyla PyMinix diye de bunu kısaltabiliriz. E, neler yapacağımızı e, şimdi göreceğiz. Ama ondan önce biz e, acaba e, Linux'ta ne tür işlemleri yapabiliyoruz? Onları bir e, görelim. E, şu paneli şuradan e, gizleyelim ve hemen şuradaki shell bölümüne gelelim. Şurayı şöyle biraz daha genişletelim. Shell bölümü şurası bize bir Linux işletim e, sistemi e, veriyor. Bakalım e, Linux işletim sisteminin hangi e, versiyonu, hangi e, sürümü burada mevcut ve ne tür işlemleri yapabildiğimize burada bir bakalım. Şimdi burada e, buraya bir takım komutlar e, yazabiliriz. Yazdığımız bu komutlar e, şu anda tabii e, tanınmıyor. E, çünkü işletim sistemi bu yazdığımız komutları tanımıyor. Elbette ki işletim sisteminin tanıdığı bazı e, komutlar e, mevcut. Biz e, şurayı temizleyelim. E, terminalimizi temizleyelim. Ve e, ilk e, öğreneceğimiz komut cat diye bir komut var. Cat bir dosyanın içeriğini e, görüntülemek e, için kullanılıyor. Cat boşluk e, dediğimizde hangi dosyanın içeriğini görüntüleyeceğimize karar vereceğiz. Şimdi ben işletim sisteminin hangi sürüm olduğunu öğrenmek istiyorum. Ve e, şu e, E T C e, klasörü altında O S release, bunu tabi bilmenize bilmeniz için biraz işletim sistemi bilgisi e, gerekiyor. Bu dosyayın içi, içeriğini görüntüle dediğimizde bu dosyanın içeriğinde işletim sistemiyle ilgili bir takım bilgiler e, mevcut. Bu, dolayısıyla biz bunu görüntülediğimizde ne tür bir işletim sistemi karşımızda olduğunu e, görüyoruz. Gördüğümüz gibi bir Ubuntu e, var ve Ubuntu'nun yirmi nokta sıfır dört e, versiyonu e, buraya kurulu ve şurada da diğer e, özellikler e, burada e, listelenmiş. Gördüğünüz gibi replit nokta com aslında bize kod yazarken aslında bize arka planda bir e, taşınabilir Linux ortamı sunuyor ve bu Linux ortamında Ubuntu diye <clears throat> söylenen ve yaygın olarak kullanılan e, Linux işletim sistemi dağıtımı e, mevcut. Dolayısıyla bizim şu shell diye dediğimiz ekranda bir işletim sisteminde yazabileceğimiz dosya ve dizin işlemlerini yapabileceğimiz her şeyi e, yapabiliyor e, olacağız. E, ilk olarak e, cat'i gördükten sonra E, yazacağımız e, ilk e, ikinci komut e, acaba hangi klasörde çalıştığımızla ilgili. Onun için de P W D Print Working Directory komutunu e, kullanıyorum. Bir önceki derste zaten Print Working Directory e, kullanmıştık. E, çalıştığımız e, dizini ne olduğunu bize öğretiyor, e, gösteriyor. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi Home Runner altında e, Python yüz kırk üç e, diye bir e, kullanıcımız, e, bir e, klasörümüz e, mevcut. P W D'nin dışında ikinci öğreneceğimiz e, komut L S komutu. L S komutu da içinde bulunduğumuz klasörü, dizini e, listeliyor. Şöyle e, listeledik. E, ne var burada? Main nokta py var. Şurada da e, aslında bizim oluşturmadığımız e, sistem tarafından oluşturulan dört tane daha ekstradan dosya veya e, dizinler e, mevcut. Şimdi e, <clears throat> e, L S komutunun e, dışında e, L S komutuna şu şekilde e, L S deyip boşluk e, vererek V E N V e, dedim. E, şu en sondaki e, klasörü söylüyorum. Bunun içerisindeki dosyaları e, listele de diyebiliyorum. Dolayısıyla sadece içinde bulunduğun klasörü e, listele de, e, demiyorum. Aynı zamanda e, bunun içerisinde bulunan e, dosyaları da listele diyebiliyorum. E, bunu e, tıkladığımda onun içerisinde şu tarz e, dosya ve dizinler mevcut. Peki e, biraz önce e, yukarıda E T C diye bir şeyden bahsettim. Acaba onun içindeki e, dosya ve dizinleri listeleyebilir miyim? Listeledim. Gördüğünüz gibi sistemin kendi içinde burada parolaların da olduğu e, birçok e, şurada grup, e, password gibi e, e, dosyaların olduğu birçok e, dosya ve klasörleri burada e, e, bize listelemiş oluyor. Dolayısıyla L S komutu bu şekilde bir e, komut. E, L S komutunun e, dışında e, bir klasör oluşturacağımız zaman kullanacağımız komut mkdir e, komutudur. Mkdir'den sonra e, hemen e, hangi klasörü oluşturacağımızı e, söylüyoruz. Dir bir e, e, directory tire bir e, oluşturuyorum. E, oluşturdum. Hemen L S komutuyla oluşturduğuma bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şurada dir bir klasörü oluştu. Bir tane daha oluşturayım. E, şuraya dir e, make directory yapayım. Mkdir make directory dir tire iki e, diyorum. Ve buradan e, directory iki oluşturdum. Oluşturduğumu görmek için bir L S e, komutu yazarak dir bir ve dir ikinin burada e, oluşturulmuş olduğunu e, görüyorum. Bir de e, Çalışma dizinin print working directory idi. E, bunu e, listeledim. Acaba çalışma dizinimi değiştirebiliyor muyum? E, onu bir e, görelim. E, C D yani change directory e, anlamında. Bu geçtiğimiz ders e, gördüğümüz e, chdir e, O S modülündeki chdir ile aynı. Change directory dedim ve şuraya dir e, bir e, dedim. Artık dir bir klasörün içerisine girmiş oldum. Print working directory diyerek e, artık e, Minix'in içerisinde dir bir klasöründe olduğumu gösteriyorum. Hemen L S e, komutuyla birlikte bunun içinde hiçbir e, dosya veya dizinin olmadığını e, görüyorum. Burada bir dosya oluşturuyorum. Dosya oluşturabilmek için touch diye bir e, komut kullanıyorum ve şurada file bir nokta T X T e, diye bir dosya oluşturuyorum. Hemen o dosyayı oluşturdum mu diye L S ile bakıyorum. Evet, oluşturdum. E, yukarı ok tuşuyla bir önceki veya daha önceki komutlara gelebiliyorum. Şuradan file iki e, oluşturayım. Şu, şunu e, düzenleyeyim. Enter'a bastığımda ve L S ile listelediğimde file bir, file iki e, gibi e, bunları e, listelemiş e, oluyorum. E, şimdi e, bir dosyayı e, sileceğim. E, bir de klasörü e, nasıl e, sileceğimi e, e, görüntüleyeceğim. Bir de bir dosyayı nasıl adlandırdığıma e, bakacağım. Şimdi mesela e, file iki e, dosyasını file üç dosyası olarak isimlendireceğim. Bunun için de e, dosyayı taşıma e, komutu olan mv komutunu kullanacağım. Bu işletim sisteminde bir komuttur. Move dediğimiz kelimenin sessiz harflerinden e, oluşuyor. Kimi e, yapacağım? File iki nokta T X T'yi alacağım ve bunu file üç nokta T X T e, yapacağım. Dolayısıyla file ikiyi alacak, file üç e, yapacak. Çalıştırdım. L S ile hangi dosyalar olduğuna bir bakalım. Bakın file iki gitti. File üç e, geldi. Şimdi buraya bir klasör daha oluşturayım. Mkdir e, diyelim ve e, dir üç e, oluşturalım. Ve bir L S e, komutunu yazarak e, bir directory oluşturulduğunu buradan e, görmüş olalım. Şimdi bu directory'yi e, silelim. E, bu directory'yi nasıl e, sileceğimizi e, bir görelim. E, rmdir yani remove e, directory e, komutuyla e, bu directory'yi dir eksi üç şeklinde siliyorum. E, ve ls komutuyla tekrar bakıyorum. Directory rmdir ile silmiş oldum. E, şimdi dosyayı silelim. Dosyayı silerken sadece rm yani remove'un e, ilk iki harfi E, ve e, file üçü silelim. File üç nokta T X T e, yapalım. E, ve L S ile bunu bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi file bir nokta text kaldı. File üçü silmiş olduk. Şimdi biz e, dosyayı sildik, e, yeniden adlandırdık. Daha sonra e, çalıştığımız dizini görüntüledik, dizini sildik, yeni bir dizin oluşturduk. Çalıştığımız dizini değiştirdik. Hatta dizin içerisindeki dosyaları, klasörleri e, listeledik. E, bunun gibi bir sürü e, işlem e, yaptık. Bu e, işlemleri e, şu yukarıda e, listelediğimiz Ubuntu işletim sisteminin bize sunduğu e, komutlar sayesinde yaptık. Şimdi biz kendi işletim sistemimiz, bu işlemleri yapabileceğimiz kendi e, işletim e, sistemimizi e, yazacağız. Mini işletim sistemimizi yazacağız. Python kodlarıyla e, yazacağız. Elbette ki e, doğrudan e, böyle e, makine kodlarına yakın veya doğrudan C, C plus plus e, gibi e, dillerle bunu yapmayacağız. Python'da O S modülünü kullanacağız. Aslında bunu işletim sistemine kodlarla biz e, yaptırıyor, yaptırıyor olacağız. Yani işletim sisteminin kendisi e, ne değil de biz kodlarla e, bu işlemleri yap, e, yapacağız. Nasıl e, yapacağımıza bir bakalım ama ondan önce bir e, e, şey e, programımızı bir hazırlayalım ve sonraki derslerde e, komutları e, teker teker yazarız. Öncelikle bir import e, komutuyla operating system'ı import e, yapacağım ve e, şurada gördüğünüz gibi işletim sistemi aslında benden sürekli komut bekliyor. E, sürekli komut beklediği için ben de bir e, daha önceki e, gördüğümüz derslerde bolca kullandığımız while true e, diye bir sonsuz döngü e, giriyorum ve bir giriş e, alacağım burada. E, şöyle girdi diyebilirim. Eşittir input e, ve şuraya e, bizim py minix dedim. Yani Python mini Linux e, anlamında ve şu şekilde bir e, bir şey ekrana yazdık. Böyle bir şey ve e, bir takım girdiler aldık. Eğer girdimiz e, Q ise e, bu, buna e, if e, diyebiliriz. Şöyle e, girdimiz eşit eşit Q ise o halde e, şuradan bu while döngüsünden e, break çıkalım. E, eğer e, Q değilse o halde e, şey print şimdilik e, böyle yazalım. Şöyle komut iki nokta üst üste ve e, girdiği e, buraya yazalım.
Daha sonra da while döngüsü bittikten sonra şuraya print e, ve e, güle güle diyerek programı sonlandıralım. Tabii e, biz bu yaptığımız işlemleri e, bir sonraki derste yapacağız. Ancak bu e, derste bu e, yapacağımız uygulamaya zemin hazırlıyoruz. Bunu bir çalıştıralım. Bunu çalıştırdığımızda tabii ki Python konsol üzerinden çalışacak. İşletim sistemi e, terminalinden değil. Çalıştıralım. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi PyMinix e, geldi. Şimdi ben buraya e, ls mesela yazacağım. Ls yazdığımda komutun ls olduğunu görür. Q değil. E, E R T yazacağım mesela. E R T diye bir komut tanımlayabilirim. Komutun E R T olduğunu e, gördük. İşte change directory yazacağım. Komutun C D olduğunu gördük. Q basacağım ve dolayısıyla e, çıkmış e, olacağım Q'ya basarak. Şimdi e, teker teker biraz önce yaptığımız e, dosya silme, klasör silme, e, yeniden adlandırma, e, çalıştığımız dizini e, listeleme gibi komutları bu Python'da kendi yazdığımız konsol e, üstünden e, yapıyor olacağız ve bir nevi mini e, bir işletim sistemi gibi bir uygulama e, yapmış olacağız. E, bunu e, bu video uzun olmasın diye bir sonraki e, derste e, anlatıyor olacağım. E, o derste görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.